TeknoDC biz 2021 yılında Aralık ayında kurulduk. Kasım ayında kurduk, özür dilerim. Siber güvenlik adına çalışıyoruz. Yapay zeka tabanlı bir firewall cihazı geliştiriyoruz. Şu an Türkiye'de olmayan bir teknoloji henüz. Aynı zamanda siber bir veri merkezi daha kurduk. Veri merkezinde ise sadece Türkiye'de siber saldırı yiyen müşteri alıyoruz. Şu anda bugün diyelim ki Türkiye'de bir siber saldırı yiyorsunuz. Sizi Türkiye'de barındırmıyorlar. Yurt dışına sunucularını taşımak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü Türkiye'de altyapısı bir firewall cihazı, güçlü bir cihaz olmadığı için sizi yurt dışına gitmek zorunda bırakıyorlar. Biz de şöyle yaptık. Biz Gebze TÜBİTAK Marmara Teknokent'te bir veri merkezi kurduk. Ve içeride sadece siber saldırı yiyen müşterileri barındırıyoruz. Ve aynı zamanda bir firewall cihazı geliştiriyoruz. Firewall cihazını da şu anda kendi veri merkezimizde Ar-Ge'sini yapıyoruz. Ar-Ge'sini yapıyoruz. 6 ay içinde inşallah seri üretime çıkıp satmayı planlıyoruz. Çıkardığımız ürün aslında bankalar ve savunma sanayileri için DDoS mitigation cihazı çıkarmak istiyoruz. Üst düzey bu ürün ve savunma sanayileri ve aynı zamanda bankalara gibi kurumlara satılacak bir ürün. Çok etkili oldu bence. Çok büyük, çok kişiler katıldı. Katılım oranı yüksekti ve inşallah önümüzdeki yılda olur ve sürekli düzenlenir. Çok da güzel geçtiğini düşünüyorum açıkçası.